Sayın milletvekilleri, bazen bir film izleriz ve kahramanlardan biri kendini müthiş mahcup edici bir durum içine e, sokmak üzeredir. Ve böyle aman deriz, gözümüzü kapatırız, görmek istemeyiz çünkü o karakterle ilgili kendimiz bir utanç duyarız. Aman deriz, ne hale düşürdü kendini. Ve rahatsız oluruz, bazen ara veririz o filmi izlemeye. Aman dersin, film bile olsa kimse bu duruma düşmemeli. Şu anda bütün toplum, Sayın Pilli, biliyor musunuz? Böyle gözleri yarı kapalı, yarı açık, bazen kah bir korku filmi izler gibi gerilerek, bazen kendini müthiş derecede utandırdığı için kendi utanarak gözlerini kapatarak Sayın Ersin Tatar'ı izlemekte. Müthiş bir endişe ve utanma duygusuyla hissediyoruz. Ama biz bu duyguları hissederken bu duyguları bizim yaşamamıza neden olan Sayın Tatar pozisyonuyla alakalı olarak ne bir endişe duyuyor, ne özgüveninde bir sarsılma oluyor, ne de toplumuma karşı mahcup olur muyum gailesi taşıyor. Sayın Eğitim Bakanım, sizden isteyeceğim, büyük ihtimalle soracağım soruların cevabını o yüzden e, dinlemenizi rica edeceğim. Elbette burada Sayın Tatar adına e, ifadede bulunmak isteyen hangi bakanımız varsa onları da elbette ki dinlemeye hazırız. Neden mi bahsediyorum? Şundan bahsediyorum. iki bin on yedi yılından beri bu ülkede iki toplumludaki öğrencilerin ve öğretmenlerin bir araya gelerek barış kültürünü oluşturmaya çalıştığı çok önemli bir proje yer almakta ülkemizde. Imagine projesi bu proje ve bu proje Alman Büyükelçiliği sponsorluğunda, e, Eğitim Teknik Komitesi'nin ve e, koordinasyonunda ve Association for Historical Dialogue and Research ile Milli Eğitim Bakanlığımızın aslında koordinasyon çerçevesinde devam etmekte. Her iki Cumhurbaşkanlığının da bünyesinde oluşturan bir eğitim teknik komitesinden bahsediyoruz biz. Ve bu projede yüzlerce gencimiz, yüzlerce öğrencimiz, onlarca öğretmenimiz bugüne kadar barış kültürüyle alakalı, birbirleriyle daha iyi iletişim, daha iyi diyalog kurabilmekle alakalı eğitim aldılar. Ve bu proje sadece iki toplumlu, işte Kıbrıslı Rum ve Kıbrıslı Türk çocuklarımıza değil, bu eğitimlerin verdiği okullarda, oradaki şu an itibariyle ülkemizde sayıca aslında e, fazlaca kendini gösteren diğer ülkelerden, diğer etnik kökenlerden gelen çocuklarımıza da çok fayda sağladı. Çünkü unutmamamız gerekiyor ki özellikle hep konuşuyoruz her hafta eğitimle ilgili konuşurken, Girne gibi, İskele gibi bölgelerimizde Rusya'dan, Gürcistan'dan, Pakistan'dan, Ukrayna'dan gelen birçok öğrencimiz var ve iletişim ve barış kültürü, ötekileştirmeme, ırkçılığa e, asla taviz vermeme ve bunlarla ilgili kültürel altyapıyı oluşturmak, eğitim altyapısını oluşturmak hiçbir zaman olmadığı kadar da önemlidir belki de bu toplumda.
Nasıl iki sene konuşacak?
En çok önemli olduğu dönemden geçiyoruz.
Değil.
Hem Kıbrıslı Türk ve Rumların ilişkileri açısından hem de artık nüfusumuzun içerisinde bu topraklara ait olan, bu topraklarda yaşayan farklı kültürlerden gelen birçok gencimiz adına tam da bu projelerin sayısının artırılmasına, gelişmesine ihtiyaç duyarken Sayın Bakan ne oldu geçen hafta?
Sanayet bizde. E tamam, değişince, değişince lazım görüşlerini. Bak ikiden, ikiden sonra bırakacağım ben zaten. Onu Fazilet'e söyle.
Milli Eğitim Bakanlığı'na, Cumhurbaşkanlığı'ndan bir yazı geldi. O yüzden ben Sayın Nazım Çavuşoğlu'nun düşüncesini bu konuda merak ediyorum. Bu ülkenin, evet hükümetinin, bu ülkenin bakanının bu konudaki görüşlerini bu kürsüden ifade etmesinin öğrencilerimiz adına, öğretmenlerimiz adına, bizler adına çok önemli olduğunu düşünüyorum. Sayın Okan Donangil yollamış bu yazıyı ve ne diyor bu yazıda? İşte söylüyor, iki bin on yedi yılından beridir olan bir Imagine projesi var. Bu projenin milli eğitim politikamıza uygunluğu bakanlığınız, Kıbrıs konusunda izlemekte olduğumuz siyasete uygunluğu ise Cumhurbaşkanlığı tarafından yapılmaktadır. Bakınız, barış kültürü, ayrımcılığın ortadan kalkması, iletişimi bile Kıbrıs konusundaki siyaset üzerinden bağlama ile alakalı ilk cümledir bu yazıda. Ama burada kalmıyor bu yazı. Devam ediyor ve siyasi önyargı mesaj içermemesi gerekiyor diyor bu projenin. Ama bu çerçevede diyor, işte komitedeki temsilcilerimizden e, kontrol ettiğimizde siyasi unsur veya önyargı bulunmamasını e, denetledik, ilgilendik ve gördük ki diyor, Kıbrıs adasında iki ayrı otoriter, otorite devlet bulunduğu gerçeği ve izlemekte olduğumuz egemen eşitliğimiz ve bunun gereklerine dayalı siyaset açısından bazı sakıncalı hususlar içerdiği tespit edilmiştir. iki bin on yedi yılından beri gençlerimizi, öğrencilerimizi, öğretmenlerimizi barış kültürüne aslında e, hazırlayan, kendi aralarındaki iletişimi ön plana çıkaran bu projeyi bizim e, Sayın e, Müsteşarımız bakanımıza bildirdiği bir yazıyla iki eşit egemen devlet e, noktasında izlenmekte olan projeye aykırı bulduğunu söylüyor. Yani doğru iletişim, empati kurmak, birbirini anlamak, insanların, toplumların sorunlarını bu şekilde aşmasının önünü açmayı şu andaki devlet, Cumhurbaşkanlığı politikasıyla çelişkili buluyor. Sayın Bakan, soruyorum. Bunlar barış kültürü, ötekileştirmenin önüne geçirilmesi karşı mıdır?
Sizin yürüttüğünüz milli eğitim politikasıyla? Ben bunu öğrenmek istiyorum. Nefret, kin, düşmanlık ve ırkçı duygulardan arınmış bir nesli Kıbrıs sorununa çözümle ilgili hedefi ne olursa olsun tüm siyasiler istemez mi acaba bu ülkede? Bunu da gerçekten merak ediyorum. Biz Cumhuriyetçi Türk Partisi olarak Kıbrıs sorununun evet iki ayrı e, eşit egemen yapısını söylüyor bu an, şu anda Cumhurbaşkanı ama bir elle evvelinden bir federal çözümle olabileceğini, uluslararası toplumda bir tek bunun kabul görebileceğini ama bu federal çözümün temelinde de elbette ki siyasal eşitliğin asli unsurlardan biri olduğunu söylüyoruz. İki toplumlu, iki bölgeli siyasal eşitliğe dayalı bir federasyondan bahsediyoruz biz. Evet, bizimle hem, hemfikir değilsiniz. Ulusal Birlik Partisi de bizimle hemfikir değil. Her ne kadar e, bu noktada çok zikzakları da olduysa tarihi boyunca Ulusal Birlik Partisi'nin söylemleriyle alakalı. Evet, anladık. E, o noktada hemfikir değilsiniz. Bir an için Sayın Nazım Çavuşoğlu size soruyorum. Sizin dediğiniz iki eş, eşit egemen temelindeki e, yeni yol haritasında barış kültürü ne gibi bir zarar veriyor?
Kim konuşacak başka? Özdemir Bey. Kim o?
Dünyayla iletişim, bu toplumun daha fazla içine kapanmaması, bu toplumun gençlerinin dünyayla kucaklaşmasının ne gibi bir zararı var sizin politikanıza?
Başka? Kim konuşacak başka?
Ben bunları merak ediyorum.
Suat abi Gamze yani.
Tabii ki elbette buradan Sayın Tatar'a da sesleniyorum ama kendisi anlayabildiğim kadar e, şu anda Londra'da e,
Hükümetin cevap verme süresi on dakika mıydı? Doğru mu hatırlarım? Tamamdır.
nüfusumuzla ilgili, e, İngiltere'deki nüfusla ilgili, e, oradaki e, bazı toplantılarla ilgili ciddi bir mesai harcıyor.
Gamze Hanım, hükümetin cevap verme süresi on dakikadır. on dakika cevap.
Bu mesailer harcanmasında demiyorum. Bir cumhurbaşkanı elbette diasporada olan, yurt dışında olan yurttaşlarını da ziyaret etmeli ama bir cumhurbaşkanı daha birçok şey yapmalı. Onların yanında bunu yapmalı. Ama şu anda Sayın Cumhurbaşkanı'nın ortaya koyduğu profil maalesef kendi ortaya koyduğu iki eşit egemen devleti tanıtma iddiasından da çok uzak. Gittikçe bu toplumu, bu toplumun gençlerini küçücük küçücük daraltıp bu coğrafyaya sıkıştırıp dünyadan bağlarını koparmaya yönelik ortaya konulan şu andaki siyaset ve günün sonunda nereye geliyoruz? Daha çok gencimiz bu topraklarda kendi geleceğini tahayyül edemez noktaya geliyorlar. Birçok gencimiz yurt dışına eğitim almaya gittikten sonra dönmeme iradesini ve inancını ilk günden ortaya koyuyor.
Ayşegül Hanım konuşacak.
Ama geldiğimiz noktada Sayın Tatar e, bu siyasetin, bu hususların sakıncalı olduğunu ifade ediyor. Ben bu sakıncaları eğer sorduysanız ki Milli Eğitim Bakanı olarak sormuş olmanızı temenni ederim.
Bir ay geldi mi abi?
Çünkü öğretmenleriniz de öğrencileriniz de bu politikadan, bu Imagine projesinden özür dilerim, çok memnun olduğunu ben biliyorum.
Bir ay geldi mi abi? Özdemir abi. Özdemir Bey. Bir ay geldi mi?
O yüzden onlar adına sormuş olduğunuzu temenni ediyorum ve cevabını vermenizi istiyorum.
Ne? Bir ay geldi mi? Bir ay. Görmedim.
Çünkü ben biliyorum sınırlı sayıda açılan sınıflara yıllar içerisinde o kadar bir rağbet oldu ki bir sınıf yerine üç dört sınıf açılmasıyla ilgili talepler vardır birçok okullarımızda bu konuyla alakalı.
Evet, egemen eşitliğe dayalı politikamıza ters düşebilecek unsurları e, Sayın e, Eğitim Bakanı bize söylerse memnun olurum. Genç neslin bilgiyi eleştiriler biçimde yorumlayabilmesi ve bu yönde iletişim becerilerini geliştirmesi niye Sayın Tatar'ı rahatsız etti? Bunu anlayabilmek mümkün değildir. Acaba Sayın Tatar bu becerilere kendi sahip olmadığından mı rahatsız olma, olmuştur? Bunu da düşünmemek elde değildir. Kendi ortaya koyduğu politikayı bile kendin, kendi ifade edebilecek bir noktada değildir şu anda Sayın Tatar. Geçtiğimiz hafta bir etkinliğe katıldık. Yine orada böyle gözlerimi e, kapatıp orada olmamayı istedim. Sayın Tatar'ı dinlerken. Ee, güzel bir organizasyon vardı Cuma günü. Sayın Tatar da oradaydı, Sayın Erhürman da oradaydı. Şimdi Sayın Erhürman onu dedi, Sayın Tatar bunu dediğinin üzerinden gitmek istemiyorum ama Sayın Tatar'ı dinleyenler eminim fark etmişlerdir. De- değişimden, yeni nesil siyasetten, iletişimden bahsederken ve artık dünyada birçok şeyin değiştiğinden ve birçok unsurun yeniden keşfedilmesi gerektiğinden bahsederken Sayın Tatar çıktı kürsüye, kendinden kendine güvenen bir tavırla dedi ki ben kitaplardan anlamam. Kitapta okumam, ihtiyaç da yoktur. Ben samimiyetten anlarım dedi. Ben dedi günlük pratikten anlarım dedi. Bekledik, olabilir. Hani o kadar bir dünyayı pratikte özümsedi, o kadar bir samimi ki belki oradan böyle damıtıp bir şeyler söyleyecek bize hayata dair. Belki kitaplardan alıntı yapmayacak ama kendi müthiş alıntısını bize söyleyecek. Kendi o damıttığı bilgileri bize söyleyecek de biz alıntı yapacağız dedik. Yok dedi. Siz konuşun dedi bugün burada. Ama dedi bu Facebook'larda da çok ileri geri yazarlar. Bunların da önüne geçecek formül bulun. Ülkenin Cumhurbaşkanı'nın siyasal iletişimden, yeni nesil iletişimden, işte çağa ayak uydurmaktan anladığı, çağla birlikte insanların kendilerini ifade edeceği mecraların artması, bu ifade edilen mecralarda kendisine dair eleştirilerin olması, dolayısıyla bu eleştirilerin ortadan kalkacağı mekanizmaların artık birileri tarafından, artık o kitap okuyan birileri de onu yapsın canım, zaten önemsiz işler bunlar. Bir zahmet o kadar kitapları okudular, otursunlar Sayın Tatar'ın bu pratikten süzülerek, damıtılarak gelmiş önemli ihtiyacına cevap versinler.
Sayın Tatar'ın barış kültüründen, iletişimden, karşılıklı saygıdan, uzlaşıdan ve bu yöndeki becerileri geliştirmekten anladığı bu maalesef. Dediğim gibi çok rahatsızlık, tedirginlik vericidir geldiğimiz nokta. Toplumun birbirini anlayabilmesi, toplumların birbirini anlayabilmesi için ön yargılarımızdan kurtulmamız lazım. Sevgi, saygı, hoşgörü temelinde bilgiye dayalı iletişim tekniklerini geliştirmemiz lazım. Hem kendi toplumumuz içinde, hem Kıbrıs Rumlarla evet ve evet hem de bu gelişen, küreselleşen, artık küresel bir köy olduğu söylenen bu dünyada diğer bütün toplumlarla birlikte bunu yapabilmemiz lazım. Ve bugüne kadar barış kültürü değerlerinin benimsendiği ve içselleştirildiği altı binden fazla öğrenciyi bir araya getiren, uluslararası kimliği de olan bu projeyi böyle iki satır bir yazıyla ortadan kaldırmak çok büyük bir hatadır, yanlıştır ve en kısa zamanda ben bu hatadan, e, yanlıştan dönülmesini e, talep etmekteyim burada. E, dediğim gibi Sayın Eğitim Bakanı da buradadır. Bu aşamada ben e, konuşmamı noktalıyorum. Verdiği cevaplar çerçevesinde e, tekrar e, söz alabilirim. E, cevaplarsanız sevinirim Sayın Bakan. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Saygılar sunarım.